Evet sevgili izleyenler, bugün pazartesi Tosya'dayız. Burada çok güzel bir birlik beraberlik örneği var. Bir bebeğimiz için yardım kampanyası var. Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Yurt dışındaydınız. Nasıl geçti gezimiz?
Büyümüş mü diyor? He?
Evet. Başkanım, hoş geldiniz. Yurt dışındaydınız. Tosya için güzel şeyler inşallah görüşüldü.
Evet. Bir İtalya seyahatimiz oldu. Tabii burada şehrimizin gençlerini biraz daha ufkunu açabilmek, eğitim hayatlarını geliştirebilmesi, güzelliklerle dolu bir hayat sürdürebilmesi için nasip olursa Avrupa'ya göndereceğiz. Burada da 1,5 sene içerisinde ilk etapta 24 tane gencimiz ve onun akabinde de 2027'ye kadar 18-30 yaş arasında orada kendi işleriyle, kendi meslekleriyle alakalı eğitim alabilecekleri bir sürecin içerisine girecekler. İnşallah hem Tosya'mız hem de Tosya'mızın ufkunun açılması, gençliğimizin ufkunun açılması için güzel bir eğitim çalışması gerçekleştireceğiz.
Ayağınıza sağlık başkanım. İnşallah bu konuyu detaylıca size görüşmek istiyorum zaten. Ondan önce burada bugün bir hayır işimiz var.
Onu birazdan değerlendirelim. Oldu mu? Buradayım daha.
Tamam, tamam başkanım.
5 dakikaya değerlendirelim.
Tamam, tamam. Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sevda Akkal, Hava Yastığı Fabrikası'nda 7 yıldır çalışmaktayım. Sorumlu müdürüyüm. Aynı zamanda Ela Bebeğin gönüllü ablasıyım. Gönülden ablasıyım ben onun.
Bize biraz Sevda Hanım, Ela bebeğimiz hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Ela SMA tip 1 hastası, ölümcül bir kas hastalığı var. Ela 2 yaşına gelene kadar tedavi görmez ise hayatını kaybedecek. Maalesef ülkemizde gen tedavisi yapılamıyor. Ela'nın tedavisi için en uygun aldığımız fiyat Dubai'deki bir hastaneden 2,2 milyon dolar. Takdir edersiniz ki bu hiçbir ailenin tek başına kaldırabileceği bir yük.
Biz de anne ve babasındaki yükü paylaşmaya çalışıyoruz. Gönüllü ablası ve abileri olarak. Ve ben bir çağrıda bulunmak istiyorum. Ela'ya destek olmanın yolu çok fazla. Ela'ya gönüllü abla abi olabilirsiniz. Bizler gibi sahaya inebilirsiniz. Ürün bağışında bulunabilirsiniz. Maddi destek olabilirsiniz. Valilik izinli IBAN'larına maddi desteklerinizi yatırabilirsiniz. Ela'nın duyulmaya ihtiyacı var. Ela'nın yaşamaya ihtiyacı var. Ela'nın durumu her gün ağırlaşıyor. Vaktimiz daralıyor. O yüzden hızlı olmaya çok ihtiyacımız var. Herkesin desteğini bekliyoruz. Bu Tosya'daki ilk kermesimizdi ama nasip olursa önümüzdeki haftada yine sebze pazarında olacak. Herkesi bekleriz. Hem ihtiyaçlarınızı giderip hem de bir çocuğun hayatını kurtarabilirsiniz. Lütfen bu manevi hazzı yaşayın.
Sevda Hanım, ben sizi kutluyorum. Gönüllü abla olarak ben bu işi yapıyorum dediniz. Ela bebeğe yardım için elinizden geleni yapıyorsunuz. Bugün burada bir kermes düzenlediniz. Aynı zamanda etli ekmek standımız var. Ela bebek için yardım topluyoruz. Buradan tüm yardımseven halkımıza sesleniyoruz sevgili izleyiciler. Ben kendi Face'imde, TV37'de ve Haber 37'de hesap numaralarını da paylaşacağım.
Çok sevinirim.
Lütfen bebeğimiz için herkes elinden geleni yaparsa çok mutlu oluruz. Bugün burası Tosya. Tosya pazar yerindeyiz. Pazartesi buranın pazarı. Sevda Hanım da burada. Yardımsever halkımızı bekliyoruz. Biz inanıyorum ki yürekten hepimiz yardımı çok seviyoruz. Ela hepimizin bebeği. Kendi bebeğimiz de olabilirdi. Ben size canı gönülden kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Allah yardımcınız olsun diyorum.
Amin.
Sağ olun. Sizlerin desteğiyle güçlü olacağız.
Her zaman yanınızdayız.
Lütfen desteğinizi esirgemeyin bizden.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Biz Ela'nın bir elinden tutuyoruz.
Hadi hayırlı akşamlarınız olsun.
Lütfen diğer elinden tutmak için sizler gelin.
Allah razı olsun.
Burada hep beraber hareket edelim.
Sen baktın mı?
Çok teşekkür ediyorum Sevda Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Bize ne düşüyorsa yanınızdayız efendim.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet, şöyle biraz görüntüler.
Hayat iyi mi?
Evet, Ela bebek için burada bugün böyle kermes düzenlendi. Bebeğimiz için burada satışlar yapılıyor. Buradaki arkadaşlarımızın hepsi gönüllü.
Lütfen Ela'ya destek olun. Ela sizin çocuğunuz da olabilirdi. Lütfen Ela'yı görmezden gelmeyin.
Evet, Ela bebek için ayrıca burada yiyecek içecek yardımseven halkımız buraya kendi evlerinden yapmış oldukları ürünleri getirip satıyorlar. Gerçekten ben bu arkadaşlarımızı gönülden kutluyorum. Ellerinize sağlık, kolay gelsin. Allah hepinizden razı olsun Ela bebek için. Her şey Ela için.
Ela SMS hastası sevgili izleyenler. Ela bebek için herkes bir yürek oldu ve bugün burada onun adına kermes düzenlendi ve etli ekmek yapılıyor. Etli ekmeğimizin fiyatı nedir? Ayranla birlikte 15 lira ama ekmeğimizi görüyorsunuz sevgili izleyenler, gayet büyük. Evet.
Kaç para yenge? Etli ekmek mi bu?
Etli ekmek Ela bebeğimiz için yardım efendim. Hem karnınız doyacak hem de paranız hayırlı bir işe gidecek. Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet, belediye başkanımız da buraya destek vermek üzere geldiler. Evet.
Kolay gelsin. Lütfen Ela'ya destek olun. Ela'ya destek olabilirsiniz. Ela sizin çocuğunuz da olabilir. Lütfen Ela'yı görmezden gelmeyin.
Evet sevgili izleyenler,
Lütfen Ela'ya destek olun.
ben gerçekten duygulandım. Böylesine güzel bir olay.
Ela için buradayız. Lütfen siz de Ela'ya destek olun.
Ve insanlar bir yürek olmuş vaziyette.
Ela'yı beraber
İnşallah bu bebeğimize de bir an önce sağlık diliyorum. Buraya katkısı olan herkese çok teşekkürler ediyorum.
Al sana bir tane taş verin. Hayır o değil. O değil.
<laughs> Efendim burada hayır işi. Evet.
Sen ver onu. Al bunu. Hayır.
Evet sevgili izleyenler, herkesi buraya davet ediyorum. Henüz vakit geç değil. Haftaya yine ekip burada olacak. Ela bebeğimiz için herkes bir yürek olacak ve burada ona yardımlar toplanacak. Ben bu arada biraz da böyle size pazarımızı gezdireyim mi sevgili gurbetçiler? Siz eminim ki çok özlediniz pazarımızı. Artık ıspanaklar çıktı. Biberler, fasulyeler son deminde. Yerli ürünlerimiz olarak ıspanak, lahana, pırasa hepsi devreye girdi. Domateslerimiz bakın artık son demleri.
Pazar yerinden de şöyle size görüntüler göstereyim. Eminim çok özlediniz Tosya'yı. Merhabalar. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyiyim, canlı yayındayım. Gurbetçilerimize biraz şöyle Tosya'mızı gezdiriyoruz. Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyenler, Tosya'da pazar yerimiz böyle. Artık yapraklar bitti. Yerini kış sebzeleri ve meyveleri almaya başladı. Yasemin Hanım, Recep Bey, Yaşar Bey, Sedat Bey, yayınıma hoş geldiniz. Yazılanları maalesef hepsini okuyamıyorum. Çok hızlı akıyor. Kabaklarımız, bal kabaklarımız çıkmış bulunmakta efendim. Bakın böyle. Elmalarımız toplandı yine öyle. Tarhanalarımız, salçalarımız, tarhanalık için dereotları. Teyzeciğim dur. Canlı yayındayım. Onu birazdan atıvereyim, olur mu? Evet. Az önce belediye başkanımız Sayın Volkan Bey de buradan Ela Bebek için alışverişte bulundular. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Tüm halkımıza teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler. Dediğim gibi burada yine elmalarımız, tosya pirinçlerimiz pazarda.
Çeksin de diyorum.
Evet.
Ayvalar da çek. Ayva var.
Hani ayvalar nerede?
Ayva.
Ayvaları saklamışsınız oraya, göremiyoruz.
Aynen öyle. Şuranın üstüne koy. Şöyle şuranın üstüne koy ha.
Evet, amcam der ki ayvaları da çekin. Ayvaları çekiyoruz efendim.
Ayva. Ayvaları çekin. Ayvaları mayvaları çek de.
Görüşürüz başkanım. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun size de.
Ayvaların resmini. Ha.
Şimdi bakın sevgili izleyenler, bunlar da bizim Tosya'mızın ayvaları, elmaları, kompostosunu yapıyorsun.
Tabii bu çok lezzetli oluyor. Çok iyi oluyor. Kompostosunu yapıyorsun bunun. Çok güzel oluyor.
Bu da Amasya, Amasya değil mi bu?
Elma, Amasya elması. Amasya. Şu da yazlık elma bak.
Amasya elması. Evet, şimdi Mustafa Kıyak demiş ki güzel insan merhaba, İstanbul'dan selamlar.
Fiyatlar nasıl? Etiketler gözükmüyor diyor. Fiyatlarımız nasıl?
Fiyatlar ucuz. 3 kilo, 3 kilosu 10 liraya veriyoruz.
Kaç para? Neyin?
Elmalar mesela.
Elmanın.
Ayva 2 lira, 1,5 lira. Şeftali 3 lira.
Mustafa Bey, elmanın 3 kilosu 10 lira efendim.
Amasya elması da var.
Amasya elması daha ne olsun?
Ha, yeşil elma da var.
Yeşil elmamız var. Hepsi bunların 3.
Şu da mesela 2 liraya veriyorum.
Bu da mesela 2 liraymış, daha ne olsun? Ayvamız ne kadar?
Ayva da 2 lira değil mi?
Ayva da 2 lira, para değil. Gürkan Yılmaz, hoş geldin yayınıma. Abla kolay gelsin, selamlar demiş. Gürkancığım teşekkür ediyorum.
Ucuz, ucuz, ucuz.
Sence bir haberci olarak senden bir ricam var. Bugün burada Ela Bebek için de bir kermes düzenlendi. SMA hastası. Onun çekimini de yaptık. Ben gelmişken pazar yerinden de görüntüler veriyorum. Senden de rica ediyorum paylaşman için. Ablacığım, Kastamonu'ya çok selamlar. Seni seviyoruz Gürkan. Evet amcacığım, başka nelerimiz var?
Ne söyleyeceğim bakayım?
Ne söyleyeceksin? Hangi köydensin?
Yeni Doğan.
Yeni Doğan'dan.
Evet.
Bahçenin mahsullerini getiriyorsun burada.
Evet. Ben burada duruyorum da buranın burada mahsulü.
Evet.
Şimdi yani topun Yeni Doğan'ı, yalnız bahçem burada.
Evet.
Annem buralı, babam köylü. Öyle anne, Yeni Doğanlı.
Evet.
Şimdi aslımı şiddetli.
Evet. Biz Allah hayırlı kazançlar versin diyoruz. Emeğiniz zayi olmasın inşallah. Hemen ben oradan da 3 kilo elma bana tartıver iyisinden alıyorum.
Bahçem. Bahçem.
Sevgili izleyenler, sizin yerinize de elmamızı alıyoruz. Evet, artık Tosya'da biliyorsunuz ki sarımsak da üretiyoruz. Bakın artık Tosya'da sarımsak da üretiliyor sevgili izleyenler. Patatesimiz, soğanımız, sarımsağımız, her şey mevcut. Artık turşuluk zamanı da geldi geçiyor. Herkes turşusunu da kurdu. Şöyle turşuluk malzemelerimizi de gösterelim. Sevgili izleyenler, şunu belirtmek istiyorum. Hepimiz birlik olduğumuz zaman inanın yapamayacağımız hiçbir şey yok. Bugün burada şahit olduğumuz bu güzel olayda Sevda Hanım başta olmak üzere bütün ekibini kutluyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ve tüm halkımızdan yardımlarını esirgememelerini rica ediyorum.
Evet.
Sevda Hanım elinden geldiğince canla başla mücadele ediyor sevgili izleyenler. Lütfen yardımlarınızı esirgemeyin. Hesap numaralarımızı dediğim gibi ben yine belirteceğim. Hepinizi çok seviyoruz. Sevda Hanım, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
130 tane SMA'lı bebek var. Ve inşallah bundan sonra yeni SMA'lı bebeklerin doğmaması için devlet genetik taramayı başlatıyor. Ama bu 130 tane doğmuş bebek hepimizin bebeği. Lütfen onların ölmesine, para olmadığı için ölmesine izin vermeyelim. Lütfen bu iyilik hareketine siz de katılın. İyilik bulaşıcı. Çok güzel insanlarla tanışacaksınız. Ben öyle oldum. Siz de o iyi insanlardan olun.
Sevda Hanım.
Gelin tanışalım.
Sevda Hanım, bu arada Kastamonu Cemiyet Başkanımız Sayın Erkan Yılmaz seyrediyor. Tosya'mıza selamlar demiş. Biz de başkanımıza saygılar, sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Yine Gürkan Bey izliyor. Onlardan da rica ediyoruz sesimizi bir şekilde duyurabilmemiz için. Tosya'dan da Erkan Bey sizlere kocaman sevgi ve selamlar gönderiyoruz.
Sevgiler, selamlar. Biz haftaya pazartesi buradayız.
Hepinizden
İnşallah kendileri de teşrif ederlerse onur duyarız. Bu iyilik harekatının içinde bulunun. Bu ortamda bir kere bir derin nefes alın. Sonra Ela'ya zaten nefes olursunuz. Çok teşekkür ederim.
biz teşekkür ediyoruz efendim. Allah'a emanet olunuz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Efendim, herkesi yayınımı seyrettiği için çok teşekkür ediyorum. Bizleri izlemeye devam ediniz diyorum. Lütfen yayınlarımızı paylaşalım. Özellikle de bu yayınımızı paylaşalım ki Ela bebeğimize birçok insan ulaşsın. Hesap numaralarımızı ben dediğim gibi <laughs> Haber 37'den yayınlayacağım. Herkese saygı ve selamlar gönderiyorum. Mesajını okuyamadığım bir sürü izleyicimden özür diliyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın efendim.